Her şeye sahipsin. Bilgiye, teknolojiye, imkanlara, özgürlüğe. Parlak ekranlar önünde sonsuz seçeneklerin var. Ama bir şey eksik. İçini tarif edemediğin bir boşluk kaplıyor. Nereye gitsen seninle geliyor. Neden? İşte tam da bu sorunun cevabını yüzyıllar önce İbn-i Arabi Hazretleri veriyor. Ona göre insan sadece aradığı şeyi değil, zaten bildiği hakikati unuttuğunda bu boşluğa düşer. Gaflet, içsel suskunluğun adıdır ve en derin yoksulluk maddi değil, mana yoksulluğudur. Bugün yaşadığımız tatminsizlik, her şeye sahipken hiçbir şey hissedemeyişimiz. Aslında varlığımızın özünden uzaklaştığımızın sessiz bir işaretidir. Çünkü İbn Arabi'ye göre kalbin sesi kesildiğinde insanın ruhu da hakikate sağır kalır. Ve işte o an her şey elinin altındayken bile içinde bir hiçlik yankılanır. Bu videoda İbn Arabi'nin varlık anlayışıyla modern insanın boşluk duygusu arasında köprü kuracağız. Gafletin köklerine inecek, huzurun neden dışarıda değil, içeride gizli olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Hazırsan başlıyoruz. Gözlerimiz açık ama kalbimiz uykuda. Duyuyoruz ama işitmiyoruz. Anlıyoruz gibi ama idrakten uzağız. İbn Arabi Hazretlerinin gaflet olarak tanımladığı bu hal sadece bir unutkanlık değil, çok daha derin, varoluşsal bir kopuşun adıdır. İnsan, yaratılış sırrını unuttuğunda kendi hakikatinden uzaklaşır. Ve bu uzaklaşma sessizce, hiç fark ettirmeden yayılır. Kalp zamanla donuklaşır, ruh gündelik telaşlarla boğulur ve kişi bir sabah uyanır. Her şey yerli yerinde görünürken içinde tarifsiz bir boşluk büyümektedir. Arabi'ye göre gaflet, kişinin sadece Allah'ı değil, aynı zamanda kendi özünü de unutmasıdır. Çünkü insan, Allah'ın esmalarını taşıyan bir varlıktır. Kendini bilmeyen, Rabbini de bilemez ve Rabbini unutmak aslında varlığın merkezini kaybetmektir. Bu nedenle gaflet yalnızca dini bir zayıflık değil, aynı zamanda ontolojik bir dengesizliktir. İnsanın özüyle, varlıkla ve zamanla kurduğu bağ kopmuştur. Bu kopuşun sonucu ise huzursuzluk, tatminsizlik ve yönsüzlüktür. Bugünün insanı çokça bilen ama az hisseden, çokça gören ama az fark eden bir hale gelmiştir. Her an yeni bir bilgiye ulaşabiliyor, her isteği birkaç tık uzağında.
Ama bütün bunlar o içsel boşluğu doldurmaya yetmiyor. Çünkü eksik olan şey bilgi değil, bağdır. İbn Arabi'nin dilinde bu bağ, Allah'la olan sürekli farkındalık halidir. Kalbin daima ona dönük olmasıdır. Bu bağ koptuğunda insan yönsüz bir gemi gibi savrulmaya başlar. Hayatın içindedir ama hayata ait değildir. Her şey elinin altındadır ama kalbinin dışında kalmıştır. Gaflet yavaş yavaş ruhun damarlarına işler. Önce küçük bir ilgisizlikle başlar. İbadetleri geciktirirsin, sonra kalbini susturursun. Ardından dünya telaşı, hırs, beklenti derken içindeki sessizlik büyür. Ama bu sessizlik huzur değil, unutulmuşluğun karanlığıdır. İşte bu yüzden Arabi Hazretleri gafleti uykuya benzetir. İnsan gözlerini açık tutar ama asıl uyanması gereken kalbidir. Ve belki de sen de bu videoyu izlerken o sessiz boşluğu tanıyorsundur. Dıştan güçlü, içeriden eksik bir hal. Bil ki bu halin adı gaflettir. Ve her gafletin ardında hatırlanmayı bekleyen bir hakikat vardır. Dışarıdan bakıldığında her şey mükemmel görünebilir. Evin, işin, eşyan, kimliğin, sosyal hayatın, hatta belki başarıların, takipçilerin, kazancın. Modern dünya bolluğu çok iyi pazarlıyor. Sana her an daha fazlasını sunuyor, yetinme diyor. Daha çok öğren, daha çok tüket, daha çok paylaş. Ama İbn Arabi Hazretlerinin işaret ettiği bir hakikat var. Zahirde görünen bolluk, batında derin bir yoksunluk doğurabilir. Arabi'ye göre suretle meşgul olan insan, manayı kaybetme riskiyle karşı karşıyadır. Suret görünendir. Eşyadır, durumdur, başarıdır, bedendir. Mana ise onların içindeki sırdır, özdür, Allah'tan gelen hakikattir. İnsan sadece suretlerle yaşadığında, yani hayatını sadece görünene, sahip olduklarına, dış başarılarına bağladığında, manayla olan bağı zayıflar ve işte tam bu noktada ruhun sesi kısılır. Dış dünya ne kadar parlasın, içsel sessizlik büyür. Zenginlik bir çatı sağlar ama huzur vermez. Bilgi bir silah olabilir ama kalbi ısıtmaz. İlişkiler çok olabilir ama sevgi azdır. Her şey vardır ama bir şey yoktur. Çünkü insan Allah'tan gelen yönünü unutmuş, kendi varlığını dış unsurlarla tanımlar hale gelmiştir. Bu da beraberinde tanımsız bir boşluk getirir. Ve ne kadar koşarsa koşsun, insan o boşluğu dolduramaz. Çünkü yanlış yöndedir. Çünkü doyum maddede değil, manadadır. İbn Arabi Hazretlerinin düşüncesinde zahir ile batın arasında sürekli bir gerilim vardır. Zahir seni kendine çeker ama batın seni Allah'a yaklaştırır. Eğer insan bu dengeyi kuramazsa görünene aldanır.
Bu sadece felsefi bir mesele değil, aynı zamanda varoluşsal bir kaymadır. Kalbin yönü değişir. İlahi olana değil, dünyevi olana döner ve insan sadece dışarıyı seyreder, içeriği unutur. Bugünün insanı teknolojiyle, bilgiyle, imkanla kuşatılmıştır. Her an ulaşabileceği bir şey vardır. Ama kalbiyle temas ettiği, derinlemesine bağ kurduğu bir şey yoktur. Bu da yoksunluğun yeni biçimidir. Her şeye sahipken hiçbir şeye bağlanamamak. Çünkü kalp sahip olarak değil, teslim olarak huzur bulur. Görüneni değil, görünmeyeni aradığında doyar. Ve işte tam bu noktada İbn Arabi bize şu soruyu sorar gibi olur. Sahip oldukların mı seni tanımlar, yoksa aradığın mana mı? Modern çağın aldatıcı ışıltısı ruhu doyurmaz. Bilakis ruhu yanıltır. Bu nedenle bollukla çevrili olsan bile kendini yoksun hissediyorsan, belki de surette kayboldun, manayı unuttun. Belki de bakman gereken yer dışarısı değil içerisi. İnsan bazen gerçeği gözleriyle görür ama yine de anlayamaz. Çünkü görmek yeterli değildir, hatırlamak gerekir. İşte bu farkı en derin şekilde açıklayan isimlerden biri İbn Arabi Hazretleri'dir. Ona göre insanın en büyük sorunu hakikati bilmemesi değil, onu unutarak yaşamaya başlamasıdır. Ve bu unutkanlığın en kuvvetli perdesi ise nefsani arzulardır. Arabi'ye göre insanın ruhu ilahi hakikati zaten bilir. Çünkü ruh ezelde Rabbinin hitabını duymuştur. Ama dünya hayatı bu ezeli bilgiyi zamanla unutturur. İnsan bedenin ihtiyaçlarını, nefsin isteklerini merkeze alarak yaşamaya başlar. İstediği şeyler artar, arzuları çoğalır, dünyaya tutunma hali güçlenir ve böylece hakikatin üzerine perdeler çekilmeye başlanır. Bu perdeler bir anda değil, azar azar sessizce örtülür. Kalbin üzerine yığılır da kişi fark etmez. Nefs görmeyi değil, sürekli istemeyi öğretir. Hakikati değil, hazzı öne çıkarır. Bu nedenle İbn Arabi, insanın hakikate ulaşmasının yolunun dışa bakmakla değil, içe yönelmekle mümkün olacağını vurgular. Çünkü hakikat dışarıda değil, insanın kendi özünde gizlidir. Ancak nefs bu özle bağ kurmayı istemez. O sürekli meşguliyet ister, dikkat dağınıklığı ister, şimdiden uzaklaştırmak ister. Böylece insan ne için yaşadığını unutur, neyi sevdiğini, neye inandığını, nereye ait olduğunu unutmaya başlar. Günümüz dünyasında bu unutuluş çok daha sinsi biçimlerde karşımıza çıkar. Reklamlar, sosyal medya, kariyer yarışı, estetik algılar, hepsi bir nefs oyunu haline gelmiştir.
Daha güzel görün, daha çok kazan, daha çok ilgi çek, daha çok tüket. Ama tüm bu daha çoklar içsel birliği dağıtır ve ruh sesini duyuramaz hale gelir. İbn Arabi'ye göre ruhun huzura kavuşması dışı süslemekle değil, içi sadeleştirmekle olur. Çünkü hakikat süslü görüntülerde değil, sessizlikte, sadelikte, derinlikte gizlidir. İnsan bu dünyada yeni bir bilgi aramaz, sadece unuttuğunu hatırlar. Ve bu hatırlayış en çok da nefsin sustuğu anda gelir. Çünkü nefs konuşurken ruh susar. Ruh konuştuğunda ise hakikat yankılanır. Eğer bugün sen de bir şeylerin eksik olduğunu hissediyorsan, belki de eksik olan bir sahiplik değil, bir hatırlayıştır. Belki de görmekten önce hatırlamayı öğrenmelisin. Zira hakikat gözle değil, kalple hatırlandığında anlam kazanır. Nefsin sustuğu anda içindeki sessizliğin içinden bir ses yükselir. Sen zaten biliyordun, sadece unuttun. Değil. Bazen her şey yerli yerinde gibi görünür. İşler yolunda, planlar hazır, hedefler belirli. Ama içimizde bir dağınıklık vardır. Adını koyamadığımız, toplamak istedikçe daha da dağılan bir his. İbn Arabi Hazretlerinin felsefesinde bu ruhsal dağınıklığın en temel sebebi insanın kendi merkezinden uzaklaşmasıdır. Ve merkezinden kopan bir varlık, dış dünyada ne kadar düzenli görünürse görünsün, içsel olarak parçalanmış bir haldedir. Arabi'ye göre insanın yaratılıştaki yeri varlık aleminin kalbi gibidir. Allah, insana kendi isimlerini emanet etmiş, onu tüm varlıklar içinde en derin anlamın taşıyıcısı yapmıştır. Bu büyük bir sorumluluktur. Çünkü insan sadece kendisi için değil, kainatın bütünüyle irtibatlı olarak yaratılmıştır. Bu irtibatın korunması ancak merkezin yani kalbin Allah'a yönelmiş olmasıyla mümkündür. Kalp yönünü kaybettiğinde sadece bireysel huzur değil, varlıkla olan bağ da zedelenir. Modern insanın en büyük sorunlarından biri kendini dıştan tanımlamaya başlamasıdır. Artık ben kimim sorusunun cevabı, sahip olduğu unvan, sosyal çevresi, takipçi sayısı ya da başarı listesiyle verilmekte. Oysa bu cevaplar hep çeperdedir. O merkezde olan ben kimim sorusunun cevabı içte aranmalıdır. Çünkü insan neye yönelirse onun merkezine girer. Kalbi mala yönelirse malın, güce yönelirse gücün, şehvete yönelirse arzuların yörüngesine girer ve kendi merkezini kaybeder. İbn Arabi'ye göre merkez, Allah ile kurulan sürekli irtibattır. Bu irtibat kesildiğinde insan, dış dünyanın çeşitli merkezlerinde parçalanmaya başlar.
Bir gün para için yaşar, ertesi gün ilgi için, sonra takdir için. Ama hiçbirinde tatmin olmaz. Çünkü kalbin gerçek yönü bellidir. O Allah'a dönmedikçe huzura ermez. Tıpkı kıblenin yönü gibi kalbin de yönü vardır ve o yön değiştiğinde hayatın dengesi bozulur. Bu dengesizlik sadece ruhsal bir huzursuzlukla sınırlı kalmaz. İnsan karar verirken şaşırır, ilişkilerde yorulur, amaç belirlerken kararsız kalır. Çünkü yönsüzlük hayatın her alanına sirayet eder. Kendini merkeze alamayan bir insan, başka insanların merkezinde yaşamaya başlar. Onların beklentilerine göre şekillenir, onların onayıyla değer bulur ve sonunda kendini kaybeder. Aslında dağınık olan hayat değil, benliktir. İşte bu yüzden İbn Arabi Hazretleri insanın önce kendi iç merkezine dönmesi gerektiğini söyler. Çünkü hakikat dışta değil, içeride, o merkezin tam ortasında beklemektedir. Oraya dönülmediği sürece dış dünyada elde edilen hiçbir şey huzur vermez. Sadece geçici oyalanmalar sağlar. Kalıcı olan ise kalbin yönüdür. Eğer bugün sende de bir dağınıklık varsa, neyi önceleyeceğini bilemiyor, neyi sevdiğini hatırlamıyor, hangi yolda yürüyeceğine karar veremiyorsan, belki de önce durmalı ve şu soruyu sormalısın. Ben kalbimi neye döndürdüm? Çünkü kalbin yönü nereye dönükse sen de oraya yürüyorsun demektir. İnsan her gün onlarca sesi dinliyor. Haberler, sosyal medya, iş konuşmaları, reklamlar, iç monologlar. Zihin hiç durmuyor. Dış dünya sürekli bağırıyor. İç dünya ise gitgide sessizleşiyor. Ama bu sessizlik huzurun değil, hakikatin dışlanışının sessizliğidir. İbn Arabi Hazretlerine göre kalp, hakikatin iniş yeridir. O sustuğunda yalnızca duygular değil, Allah'tan gelen ilham da sessizliğe gömülür. Arabi'nin düşüncesinde kalp sadece duyguların merkezi değil, aynı zamanda ilahi bilgilerin ve tecellilerin mekanıdır. Kalp bir aynadır. Ancak bu ayna sürekli tozla, dünya telaşıyla, nefisle ve gürültüyle kaplandığında üzerine düşen hakikati yansıtamaz. Ve insan artık kendi içindeki sesi duyamaz hale gelir. Oysa Allah kuluna sadece dışarıdan değil, kalbinden de konuşur. Ama bu konuşma zihinle değil, iç sessizlikle duyulur. Bugün kalplerin en büyük problemi fazla meşgul olmalarıdır. İnsan sürekli bir şeyler düşünüyor, planlıyor, yorumluyor, geçmişe üzülüyor, geleceğe kaygılanıyor ve hiç şimdi de kalmıyor.
Bu zihinsel uğultu içinde kalp bir köşeye çekiliyor, konuşamıyor. Oysa İbn Arabi'ye göre kalp sustuğunda hakikat de susturulmuş olur. Çünkü hakikat ancak uyanık ve açık bir kalbe iner. Zihin bağırdıkça kalp susar. Kalp sustukça hakikat gizlenir. Birçok insan neden dua ettiğini duymadığını, neden iç sesiyle bağ kuramadığını merak eder. Bunun cevabı bazen çok basittir. Kalp meşguldür. Oysa kalbin hakikati duyması için önce boşalması gerekir. Dolu bir kalbe yeni bir söz inmez. Kalp, dünya endişeleriyle doluysa ilahi bir sözü taşıyamaz. Bu yüzden İbn Arabi, kalbin temizliğini sadece ahlaki bir erdem değil, varlıkla bağ kurmanın ön koşulu olarak görür. Günümüzde insanların en büyük arayışı anlamdır. Ancak bu anlamı zihinle çözmeye çalışırlar. Oysa anlam bir bilgi değil, bir sezgidir. Ve sezgi sadece uyanmış bir kalpte ortaya çıkar. Kalbin sustuğu yerde hakikat konuşamaz ve insan ne kadar bilgi sahibi olursa olsun bir türlü doyuma ulaşamaz. Çünkü mesele bilmek değil, duyabilmektir. Belki de bu yüzden sürekli bir şeyler eksik gibi gelir. Belki de içindeki huzursuzluğun nedeni içinden gelen sesi bastırmış olmandır. Kalbin sustuğu yerde boşluk başlar ve boşluk sahte uğraşlarla doldurulmaya çalışılır. Ama o boşluk ancak hakikatin sesiyle dolabilir. O da yalnızca kalp uyanınca konuşur. İbn Arabi Hazretlerinin öğretisinde bu çok açıktır. Hakikat dışarıdan duyulmaz, içeriden hatırlanır. Ama hatırlamak için kalbin konuşması ya da en azından duyacak kadar sessizleşmesi gerekir. Kalbini susturuyorsan hakikati de hayatından çıkarıyorsun demektir. O halde bugün kendine bir soru sor. Kalbin sustu mu? Yoksa hala o ince sesi duyabiliyor musun? Günümüzde sıkça duyduğumuz bir öneri var. Anda kal. Zihni geçmişten ve gelecekten çek, şimdiyi yaşa. Bu tavsiye elbette kıymetli. Ancak İbn Arabi Hazretleri an kavramına bundan çok daha derin bir anlam yükler. Ona göre mesele sadece anda olmak değil, anın içindeki ilahi tecelliyi fark etmek, yani anın sırrına erişmektir. Zaman, Arabi'ye göre düz bir çizgi değildir. Başlangıcı olan ve sona doğru giden bir akış değildir. Bilakis zaman daireseldir. Hatta bazen merkezsizdir. Çünkü Allah'ın her anda tecellisi farklıdır ve her an kendi içinde bir hakikat taşır. O yüzden Arabi şöyle der: Her an bir şendedir Allah. Yani Allah her an yeni bir yaratış halindedir. İnsan bu yaratılış sırrını fark edemediğinde zamanı sıradanlaştırır. Bugün dünün aynısı olur, yarın ise belirsiz bir tekrardır.
Gaflet de işte burada başlar. İnsan zamanı sadece takvim olarak görmeye başladığında anın içindeki ilahi mesajı kaçırır. Zihni geçmişte yaşadığı pişmanlıklara ya da gelecekle ilgili kaygılara saplandığında şu anın özüne kör olur. Oysa an sadece yaşanacak bir kesit değil, Allah'ın kullarına tecelli ettiği canlı bir alandır. Her anın içinde farklı bir anlam, farklı bir rehberlik, farklı bir çağrı vardır. Ama bu çağrıyı sadece uyanık kalpler duyabilir. Modern zaman algısı ise bizi bu farkındalıktan uzaklaştırır. Sürekli hızlanmamızı, daha fazlasını yapmamızı, bir sonraki adıma geçmemizi ister. Böylece insan anın içinde kalamaz. Çünkü zihin hep bir adım sonrasına koşar. Günler geçer ama anlam birikmez. Vakit akar ama ruh durur. Bu yüzden pek çok insan yaşadığını sanır ama aslında sadece yaşanmış gibi yapan bir rutine sıkışmıştır. İbn Arabi bu sıkışmışlıktan çıkışın yolunu gösterir. Anı Allah ile birlikte yaşamak. Yani her anda sadece fiziksel varlıkla değil, şuurla ve teslimiyetle bulunmak. Anda kalmak bir rahatlama tekniği değil, ilahi iradeyle bağ kurmanın başlangıcıdır. Çünkü Allah sadece geçmişte ya da gelecekte değil, tam şimdidedir. Ve insan bunu fark ettiğinde sadece zamanı değil, kendi varlığını da yeniden hatırlar. Bu farkındalık hali hayatın her anını anlamlı kılar. Yalnız bir yürüyüş, bir bardak su, bir bakış, bir nefes. Bunların her biri seni Allah'a yaklaştıran bir pencereye dönüşebilir. Ama ancak fark edersen, zaman senin aleyhine değil, lehine işler. Çünkü artık onunla savaşmazsın. Bilirsin ki her an senin için seçilmiş bir ilahi sırdır. Eğer şu an içinde bulunduğun zaman sana sıradan geliyorsa, belki de henüz onun içinde gizlenen anlamı göremedin. Belki de zamanın seni değil, sen zamanın sırrını çözmelisin. Ve bu da sadece kalmakla değil, uyanmakla mümkündür. İnsan zaman zaman geçmişe dönmeyi arzular. Belki daha sade bir zamana, belki çocukluğuna, belki de bir şeyleri henüz kaybetmediğini düşündüğü yıllara. Ancak İbn Arabi Hazretleri, gerçek huzurun ne geçmişte ne gelecekte olduğunu söyler. Ona göre insanın asıl ihtiyacı geriye değil, içeriye dönmektir. Çünkü hakikat dışarıda değil, içeride hatırlanmayı beklemektedir. Arabi'nin en çarpıcı tespitlerinden biri şudur: İnsan hakikati öğrenmez, hatırlar. Ruh, Allah'tan geldiği için yaratılıştan beri hakikate aşinadır.
Ruh zaten bilir ama dünya ile temas ettikçe unutur. Gaflet bu unutkanlığın adıdır ve her unutkanlık bir boşluk doğurur. İnsan o boşluğu dışarıdan gelen her şeyle doldurmaya çalışır. Bilgiyle, başarıyla, insanlarla, eşyayla ama nafile. Çünkü içe dönülmeden, kalbe inilmeden o boşluk kapanmaz. Bugünün insanı doymak bilmez bir iştahla her şeyi arıyor. Anlam, huzur, değer, aşk, başarı, tatmin. Ama aradığı her şeyi dışta arıyor. Oysa İbn Arabi'ye göre insanın en büyük buluşu kendini yeniden keşfetmesidir. Bu keşif dışsal değil, içseldir. Ve bu içe dönüş seni başkalarının tanımlarından kurtarır. Artık kim olduğunu, nereden geldiğini, neye ait olduğunu dışarıdan öğrenmezsin, içinden bilirsin. İnsan ruhunun hakikati hatırlaması, onun doygunluğa ulaşmasıyla eşdeğerdir. Çünkü ruh sadece Rabbi ile olan bağını yeniden kurduğunda tatmin olur. Nefs her zaman daha fazlasını isterken, ruh sadece tek olanı ister, Allah'ı. Ve işte bu istek, insanı gerçek doygunluğa götürür. Artık başkalarının onayı, dünyanın takdiri ya da başarıların seni tanımlamaz. Kalbindeki bu hatırlayış seni sakinleştirir. Çünkü asıl olanı bulmuşsundur. İbn Arabi bu dönüşün bir bilgi değil, bir farkındalık meselesi olduğunu söyler. Bu farkındalık, kalbin susmasıyla, zihnin yavaşlamasıyla, dünyanın biraz geride bırakılmasıyla ortaya çıkar. Bu yüzden bazen yalnız kalmak gerekir, bazen bir şey yapmamak gerekir, bazen sadece dinlemek gerekir. Çünkü hakikat çoğu zaman bağırmaz, fısıldar ve sen o fısıltıyı ancak içeri döndüğünde duyarsın. Bu iç dönüş seni değiştirmez, seni sana geri getirir. En derin huzur başka biri olmakta değil, asıl kim olduğunu hatırlamakta gizlidir. Ve bu hatırlayış başladığında eksiklik hissi, yetersizlik korkusu, amaçsızlık boşluğu yavaş yavaş kaybolur. Onların yerini bir derinlik, bir sükunet ve bir anlam alır. Belki de senin de şu an ihtiyacın olan şey, bir şeylere sahip olmak değil, bir şeyi hatırlamaktır. Ve belki de o şey hep seninleydi. Ama sen ona değil, dışarıya bakıyordun. İçeriye dön. Hakikat orada bekliyor. Her şey elinin altında olabilir. Bilgi, imkan, konfor, insanlar.
Ama eğer içindeki boşluk büyüyorsa dışarıdaki hiçbir şey yetmez. Çünkü asıl ihtiyaç yeni bir şeye sahip olmak değil, zaten sende olanı hatırlamaktır. İbn Arabi Hazretleri bize bunu hatırlatıyor. Hakikat dışarıda değil, içeride. Gözle değil, kalple görülür. Duyularla değil, ruhla duyulur. O yüzden huzur, başkalarının çizdiği yolda değil, kendi içine döndüğünde başlar ve hatırla, dönmen gereken yer geçmiş değil, içindeki sönmemiş hakikat ışığıdır. Gafletle örtülen kalbin farkındalıkla uyanabilir. Kalbin sustuğu yerde konuşamayan hakikat, şimdi sesini duyurmak istiyor. Belki bu video senin için sadece bir bilgi değil, bir hatırlayış vesilesi oldu. Belki de artık sormuyorsun neden böyleyim diye. Çünkü cevabı dışarıda değil, kendi merkezinde aramaya başladın. Eğer bu yolculuk sana dokunduysa, sen de başkasının iç sesine bir fısıltı olabilirsin. Bu videoyu paylaşarak sadece bir içeriği değil, bir farkındalığı yaymış olursun. Ve yorumlarda ben içeriye dönmeyi seçiyorum diyerek kalbinin yönünü yeniden belirleyebilirsin. Unutma, hakikat kaybolmaz. Sadece biz bazen gözümüzü ondan çeviririz. Ama o hep oradadır. Sen hatırladığın anda hakikat yeniden konuşmaya başlar.